Merhaba, ben öğretmen Wolfram. Bugün size Almanca'nın en eğlenceli, en tuhaf 5 kelimesini anlatacağım. Her kelime, hepimizin yaşadığı komik bir durumu anlatıyor. Hazır mısın Liesl? İşte ilk kelime. Kummerspeck. Kummerspeck. Kelime kelime çevirisi, keder pastırması. Ama anlamı, üzüntüden alınan kilolar. Wolfram gülümsedi. Görünüşe göre bugünlük dersimiz bu kadar, Liesl. Ama sakın üzülme. Almanca'nın komik kelimeleri burada bitmiyor. Arkadaşım Serkan Hoca'dan yeni bir ders geliyor. Başlık: Almanca'da yine komik 5 kelime bölüm 2. Telaffuz. Geçen videoyu beğendiniz mi? O zaman ikinci tura geçiyoruz. Bugün yine 5 komik ama gerçek Almanca kelimeyi öğreneceğiz. Serkan Hoca. Birinci kelime, Schnapsidee telaffuz. Schnapsidee anlam. Aklın başında değilken verilen çılgın fikir. Rakı fikri gibi düşün, gülen gözlerle ağzı açık sırıtma. Almanca örnek, Das war doch nur eine Schnapsidee. Türkçesi, o sadece delice bir fikirdi. Ses, yani biri saçma bir plan yaptıysa, Almanca'da buna Schnapsidee diyorlar. İkinci kelime, Handschuh-Schneeballwerfer telaffuz. Handschuh, Schneeballwerfer, anlam, eldivenle kar topu atan kişi, elinin tersiyle sağa gösteren işaret parmağı mecaz, eleştiren ama risk almayan kimse. Almanca örnek, Er ist ein echter Handschuh-Schneeballwerfer. Türkçesi, o tam bir uzaktan eleştirici. Ses, Almanlar mecaz ustası. Bu kelime tam temkinli eleştiriciyi anlatıyor. Üçüncü kelime, Kuddelmuddel telaffuz. Kuddelmuddel, anlam. Karmaşa, kargaşa, dağınıklık. Almanca örnek, Mein Zimmer ist ein Kuddelmuddel. Türkçesi, odam tam bir karmaşa. Ses, ev dağınıksa, ders notların karıştıysa, klasik bir Kuddelmuddel durumundasın. Dördüncü kelime, Drachenfutter telaffuz. Drachenfutter. Anlam. Eşini kızdırdıktan sonra alınan hediye. Kelime anlamı, ejderha maması, gülen gözlerle ağzı açık sırıtma. Almanca örnek, Nach dem Streit bringt er immer Drachenfutter. Türkçesi, kavgadan sonra hep gönül almak için hediye getirir. Ses, ejderha maması. Yani gönül almanın Almanca versiyonu. Beşinci kelime, Sitzpinkler telaffuz. Sitzpinkler, anlam, ayakta değil, oturarak işeyen erkek. Soğuk terli ağzı açık gülümseme. Almanca örnek, Er ist ein Sitzpinkler. Türkçesi, o oturarak işeyenlerden. Ses. Bu kelime tam Almanca mizah örneği. Kaba değil, komik bir toplumsal gözlem aslında.
Kapanış ses, Almanca mizah sandığınızdan daha renkli. Bu kelimelerden hangisini günlük hayatta kullanmak isterdiniz? CTA, hoparlör, abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutma. Liesl, Serkan Hoca'nın dersini bitirdiğinde öğretmen Wolfram geri geldi. "Vay canına Liesl," dedi. "Schnapsideeler, Drachenfutterler. Almanca gerçekten çok eğlenceli, değil mi?" Wolfram göz kırptı. "Unutma, dil öğrenmek sadece dil bilgisi değil, aynı zamanda o kültürün mizahını ve komik kelimelerini öğrenmektir. Bir dahaki derste görüşmek üzere."